Merhaba arkadaşlar, bugün size Finish Powerball Quantum bulaşık makinesi deterjanı ile ilgili bir video paylaşıyorum. Markette satılıyordu. 40 tablet varmış içinde. Üstün temizlik ve parlaklık diyor. Özellikleri bu şekildeymiş. Sadece elleriniz kuruyken kullanın. Kullandıktan sonra paketi mutlaka kapatın diyor. Tableti paketten çıktığı gibi kullanın. Yıkama esnasında tamamen çözünür. Tableti çatal bıçak sepetine koymayın diyor. Deterjan gözüne konulacakmış. Kısa programlarda 30 dakikada tableti bulaşık makinesinin tabanına koyun diyor. Markette yanlış hatırlamıyorsam 64 liraydı arkadaşlar. Bu şekilde. Daha önce kullanmıştım bu üründen arkadaşlar. Güzel yıkıyor. 10 üstünden 8 puan diyebilirim. Kullandıktan sonra da bu şekilde ağzını kapatıyoruz ki kurumasın. Sizlere Finish Powerball Quantum bulaşık makinesi deterjanı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.